Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Mescidin etrafındaki arsalar boş kalmıştı. Beni Selime mescidin yakınına taşınıp yerleşmek istediler. Bu arzu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca onlara, bana gelen bilgiye göre mescidin yakınına taşınıp yerleşmek istiyormuşsunuz, öyle mi? Buyurdu. Onlar da, evet ey Allah'ın Resulü, böyle arzu etmiştik dediler. Resul-i Ekrem iki defa, ey Selime oğulları, yurtlarınızdan ayrılmayınız ki adımlarınıza sevap yazılsın buyurdu. Onlar da şu halde yerlerimizden göçmek bizi sevindirmeyecek dediler. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Musa radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şüphesiz namazdan en çok sevap kazanacak insanlar, uzak mesafelerden camiye yürüyerek gelenlerdir. Namazı imamla birlikte kılmak için bekleyen kimsenin sevabı, namazı tek başına kılıp sonra uyuyan kimseden daha büyüktür. Bu konudaki diğer bir rivayette Büreyde radıyallahu anh'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Karanlık gecelerde mescitlere yürüyerek giden kimselere kıyamet gününde tam bir nura kavuşacaklarını müjdeleyiniz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Bir şehir veya ülkedeki insanların yerleşim yerinin planlamasına yönetici müdahale edebilir. 2. Mescide yakın olmak arzusuyla bir şehrin veya beldenin kenar semtlerini boşaltmak güvenliğe zarar verecekse uzakta kalmak tercih edilir. 3. Ev camiye uzak da olsa cemaate devama özen göstermek gerekir. 4. Uzak mahallelerden camiye gelmenin sevabı daha çok ve daha büyüktür. 5. Evlerin camiye yakın olması müstehaptır. 6. Uzak mesafeden mescide gitmek kişinin ecir ve sevabını artırır. 7. İbadetlerimizde ve diğer işlerimizde çektiğimiz güçlük ne kadar çoksa alacağımız ecir ve sevap da o nispette çok olacaktır. 9. İmamı bekleyerek namazı cemaatle kılmak, tek başına kılmaktan kat kat faziletlidir.
10. Bütün namazlarda camiye gitmek faziletli ise de sabah ve yatsı namazlarında cemaate devam etmek daha faziletlidir. 11. Sabah ve yatsı namazlarında cemaate devam edenlerin Allah Teala kıyamet gününde yollarını aydınlatır ve onları cennete koyar. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.